Herkese selamlar, ben LeRapid. Bugün sizlerle birlikte oha dememe challenge videosu çekeceğiz arkadaşlar. Yani bu videonun içeriği tam olarak karşınıza böyle değişik videolar çıkacak. O videolara karşı oha demeyeceğim. Ve oha'nın dışında bu videoda böyle tepki vermeyeceğim hiç. Yani öküz, hayvan, köpek gibi benzeri tepkiler hiç vermeyeceğim. Kendimi tutacağım videoları izlerken. Ve bunu yaparken kendime tam üç hak vereceğim. Yani üç hak vermemin de sebebi kendimi tutamam falan, bir şeyler yapamam. O sebepten dolayı. Böyle bir içerik geldi aklıma ve bu içeriği yapacağım. Ee, videoya geçmeden önce son bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu kanal için bin abone hedefim var. Abone olursanız sevinirim. Bir önceki videoda like attığınız için teşekkürler. Bu video için de like atarsanız sevinirim. Bu video için elli like hedefim var. Önceki videoda elli like hedefim vardı fakat, fakat e, on like oldu. Bunun için de çok teşekkürler. Yorumlarınız için de çok teşekkürler. Haydi videomuza geçelim. on saat konuştum konuştum durdum. Ben de videoya geçmek istiyorum. Hadi başlayalım. Hadi başla başla başla. Trenin hızı bayağı fazla. Tepki vermemek için kendimi zor tutuyorum. Bu üç dört tane kelimeyi söyleyememek için. Söylesem kaybedeceğim. üç tane hakkımı kaybetmiş olacağım. Tepki veremiyorum ama trenin hızı bayağı yüksek. Bayağı güzel teknoloji yapmışlar. Teknoloji bayağı güzel. Hoşuma gitti teknolojisi trenin. Adamlar da tepki veriyor ama bu kadar tepki bile kaybetmeme neden olacak. Veremiyorum tepki. Ses fazlaydı bayağı. Kulağımı rahatsız etti. Aa, bunu da kaybettiği sayılır mı? İki hakkım kaldı. Kaybettim diye sayayım. Bu kadar hardcore yapayım. Bayağı zor olsun. Normal bir balık diyelim buna. Normal bir balık çıkmış. Sudan dışarı çıkıyor. Burada işte su falan geliyor. Üstümüze geliyor su. Islanacağız birazdan. Islanmadık ya böyle üstümüze gelmedi. Uçak geliyor. Normal üstümüzden geçti. Bir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı yani. Normal uçak yukarıdan gider ya. Bu aşağıdan gidiyor yani. Abartacak bir şey yok. Sürücü araç kullanmayı bilmediği için yeşil bir yere gitmiş, tamam mı? Arsaya gitmiş bomboş. Bu kadar yani. Sürücü kullanmasını bilmediği için böyle hareketler yapıyor.
Böyle ateşler atmışlar havaya, tamam mı? Havaya ateşler gelmiş. Böyle bu şekil oluşmuş, tamam mı yani? Havaya ateşler gelmiş, bu şekilde oluşmuş. <laughs> Eğlendiler. Ne yaptılar ki? Başka hiçbir şey yapmadılar ki. Eğlendiler alt üst. Olabilir yani, deprem olmuş. Fay hatları böyle patlayabilir yani. Kırabilir. Normal bir şey bu da yani. Olabilir yani, normal.
Alter. Alter.
Yani bas olmuş, uçmuş. Yani normal bir şey değilmiş gibi çekiyorlar. Olabilir yani, uçurabilirler arabayı. Basit.
Alter. Junge. Junge, pass auf.
Şu an kendimi tutamıyorum o şeyi. O üç kelimeyi, yani üç harfli şeyi söylememeye çalışıyorum ama söyleyemiyorum. Söylemek çok istiyorum ama söyleyemiyorum. Sırf bunu söylemek için challenge'ı bozmak istiyorum. Kendimi tutamıyorum bu manzara karşısında. Kendimi tutamıyorum şu an bu manzara karşısında. Az kaldı. Gene tutamıyorum kendimi. Gene tutamıyorum. Patlayacağım birazdan. Yani bu bildiğin dandik kameralar olur ya, güneşe tutarsın böyle gösterir. Resmen onlar gibi bir manzara var şu an. Neyse, videoya geçelim.
Adamın üstünden geçmiş. Bu da yani normal bir şey. Yani bir şey denecek gibi değil yani. Adamın üstünden geçmiş uçak. Adam bisiklet kullanıyor dağın üstünde. Bu da normal bir şey. Güzel. Bekle. on saat izleyeceğiz. İn on saat in in. Hadi in in. Hadi hadi hızlı in. Hadi biraz daha da hızlı in. Yavaş gidiyorsun. Hadi hızlı hızlı. Sıkıldım, geçiyorum. Buraya sıkıldım. Atlayıp atlayıp duruyorsunuz. Böyle böyle olaylar falan filan. Böyle değişik değişik şeyler falan filan. Böyle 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 böyle. Böyle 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 falan filan şeyler. Böyle manzara oluşturmuş. Oh, neyse arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir video için elli like istiyorum. bin tane abone istiyorum. Bir de kendimi oha dememek için kendimi zor tuttum, challenge'ı bozmamak için. Tam oha demelik değişik şeyler var ama videoda burada sıkıldım. Uzun olduğu için videoyu burada kesmek istiyorum. Hadi iyi günler, görüşürüz. Hadi kapatayım da videoyu. Hadi kapan kapan. Hadi kapan.